İlköğretime başlamadan önce çocuklarımızı gönül rahatlığıyla teslim edebileceğimiz özel bir anaokuluna götürüyoruz sizleri.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Van'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Kids Aloud anaokullarından seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Neşe Demir ve yine eşi Veysi Demir Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade okul ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Allah iyilikler versin. Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi efendim, burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, verdiğiniz hizmet kalitesi gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak ben değerli misafirlerimize ve izleyicilerimize öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ve izin verirseniz Neşe Hanım'la başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Sayın Neşe Demir kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben hemen kendimi kısa bir şekilde tanıtayım.
Lütfen.
13 yıldır bu işi yapıyorum. 10 yıl öğretmenlik yaptım. 3 yılda yöneticilik yapıyorum. Kurumun kurucusuyuz eşimle ben. Kendim okul öncesi öğretmeniyim.
Ve Vanlısınız.
Evet, Vanlıyım.
Şimdi bu konuda zaten eğitimlisiniz ve 2004 yılından bu yana da sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz.
Evet, öğretmenliğim.
Ancak kendi işletmenizi açtığınız okulumuza baktığımızda kuruluş tarihi 2013.
2013.
Yani 4 yıldır da işletmecilik yapmaktasınız.
Evet.
İyi ki de yapıyorsunuz. Son, son derece kaliteli bir ortamda profesyonelce bir çalışma yapıyorsunuz. Bunlardan dolayı sizi kutlayacağım.
Teşekkür ediyoruz.
Zaten değerli izleyicilerimiz de görüyor olacaklar. Hakikaten steril, son derece kaliteli, birinci sınıf bir hizmet vermektesiniz. Efendim siz de biraz tanıyabilir miyiz lütfen? Veysi Demir kimdir efendim?
Ben de yine kurumun kurucusu eşimle beraber yaklaşık 4 yıl önce okulu kurduk. Ben farklı sektördeydim. İşin açıkçası okul öncesi öğretmeni eşim. İşte ben de sonrasında diğer sektörü tamamen bırakarak eğitim sektörüne başladık.
Şimdi bir aile işletmesisiniz. Her şeyden önce
Evet, aile işletmesi.
Evet.
eşler olarak buradasınız ve sizlerle birlikte de yine miniğimiz var. Biraz ben o diğer miniklerin arasında da 5 aylık bir yavrumuz var.
Evet, 5 aylık.
Evet.
Allah bağışlasın.
Amin,
O da
Teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz.
onlarla birlikte büyüdüğü bir ortam.
Aynen.
Evet.
Bu zannediyorum buraya gelen ailelerin, velilerin de çok hoşuna giden bir şeydir.
Çok hoş.
Çünkü kendi çocuklarıyla birlikte
Tamamen bir aile ortamı.
Evet.
Kendi çocuğumuz da burada.
sizin de çocuğunuz büyüyor.
Aynen. Doğal bir ortam.
Doğal bir ortam. Sizin ona davranış şekliniz, onunla gösterdiğiniz ilginin tamamını da diğerlerine gösteriyorsunuz.
Tabii ki.
Aynen, evet.
Evet.
Bu da
Zaten en çok güven bu noktada oluşuyor.
harikulade. Şimdi bunların tamamına değineceğiz ama ben biraz konumla ilgili bilgiler almak istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz?
Toplam olarak 1000 metrekare alana sahip, kapalı alan olarak 700 metrekare, 6 derslik okulumuz. Dışı bahçe olarak da yani 300 metrekare bir alana sahip tabii ki.
Bahçeye sahibiz. Çocukların oyun parkı var.
Oyun parkı alanı yine evcil hayvanlar için ayırdığımız barınaklarımız, özellikle yaz dönemlerinde bu çok güzel oluyor. Yani toplamda 1000 metrekare bir alana sahip.
Şimdi miniklerimizin çok şanslı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü onlara sunduğunuz bahçe ortamı da çok çok güzel.
Gerçekten öyle. Evet, evet,
Yani oyun alanları çok iyi, onlara oyun için hazırladığınız parkurlar çok çok iyi. Bunların her birinden yine söz edeceğiz. Şimdi biraz evvel söyledik. Yaklaşık 1000 metrekare. Bunun 700 metresi kapalı ve 6 derslikten oluşmakta.
evet, evet,
Bir çırpıda kaç öğrencimize burada hizmet verebilme imkanımız var efendim?
Yani 150 ve üzeri alabiliriz. Fakat biz bunu daha az bir seviyeye ulaştırıyoruz. Sebep de şu, hani daha iyi eğitim verebilmek, daha iyi ilgilenebilmek çocuklarla, daha iyi hizmet adına daha az öğrenci kabul ediyoruz.
Çok sıkışık olmamak kaydıyla daha fazla birebir de ilgi gösterebilmek adına biraz daha butik hizmet vermektesiniz.
Aynen. Evet. Evet, evet. Aynen, evet.
Bunun da sebebi kişiye özel hizmeti daha rahat, daha kolay verebilmek. Ve sayıyı 120 civarlarında zannediyorum kapatıyorsunuz ama
Evet. Evet.
evet.
150'ye yakın bir kapasitemiz var aslında.
İsterse alabiliyoruz, evet.
Şimdi bu kadar öğrencimize aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir de kadroya ihtiyaç var ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Yani bizlerle beraber çalışan 26 kişi kadromuz, evet.
26 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro.
Uzun yıllar bizlerle beraber sektörde çalışmış profesyonel arkadaşlar.
Her birisi konusunda uzman arkadaşlarımızdan oluşmakta.
Tabii ki. Evet.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmeti biraz açacağız. Hangi gruplara öncelikle hizmet veriyoruz? Yaş grupları nedir efendim?
2-6 yaş grubuna hizmet vermekteyiz.
2-6 yaş arası miniklerimize hizmet vermekteyiz.
Evet. Aynen. Sınıflarımız yaş gelişim özelliklerini aylar göz önüne alınarak hazırlanmıştır. Eğitim programımız da aynı şekilde. Amacımız iyi bir eğitim, iyi bir hizmet.
Mutlaka. Şimdi buraya gelen özellikle aileler mutlaka tabii sizin öncelikle okulunuzun görünüşü, dizaynı, yerleşiş biçimi, efendim mesela onlara sunduklarınızla tabii ikna oluyorlar, kani oluyorlar ama burada verilen eğitimi biraz ben açmak istiyorum. Buradaki verilen eğitim aslında diğer anaokullarından biraz farklı.
Evet.
Sizler aslında franchise bir markasınız.
Evet.
Evet.
Yani İngiliz Kültür Anaokulu.
Kids Aloud, evet.
Aha, evet.
Doğal olarak da Türkiye'de 130'un üzerinde noktada hizmet veren, şubesi olan, son derece kaliteli de hizmet veren bir işletmecilik yapmaktasınız.
Şubesi var, evet. Biz de buradaki, evet.
Onların gelenekleri, görenekleri dahilinde bu hizmet yürürken siz kendi becerilerinizi ve özverilerinize katarak burada son derece kaliteli bir hizmet sunuyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada çocuklarımız sizden hizmet alırken öncelikle günü programını özellikle açıklayabiliriz. Gelip sabah 8'de geliyorlar sanıyorum ve aldıkları hizmetle ilgili sizden 8 sonrası bilgilerinizi alabilir miyim lütfen?
Aynen. Tamam. 8 bizim giriş saatimiz. Daha erken de gelebilirler ama 8'de başlıyor kurumumuzun hizmeti. 9 kahvaltı saatimiz. 9 sonrasında işte kahvaltıdan sonra öz bakım becerilerini kazanıp sınıf içine geçiyorlar.
Sınıfta öğretmenlerimiz yaş grup özelliklerine uygun eğitim programını aktivitelerle uyguluyor. Bizler sınıflarda iki öğretmen
Bulunduruyorsunuz.
aynen bulunduruyoruz. Bunun sebebi işte okul öncesi erken çocukluk dönemi dediğimiz dönemde çocuğa İngilizce dilini de ikinci bir dil olarak çocuğa kavratmak.
Evet.
Yani İngilizceyi doğal bir süreçle çocuğa öğretebilmek.
Aslında İngilizceyi bir ders olarak vermek değil ama yaşayarak öğrenme programı
Tabii, evet.
Yaşayarak, uygulayarak, evet.
dahilinde onlara
Aynen gramer şeklinde değil, kolej tarzı değil bizim eğitimimiz.
kendilerini ifade edebilecek, günlük yaşamda kendilerini ifade edebilecek İngilizceyi.
Kesinlikle yaparak, yaşayarak, taklit ederek, oyunlarla İngilizceyi öğretiyoruz.
Ve çok doğru bir zamanda bunu yapıyorsunuz. Çünkü çocuklarımızın özellikle kişisel gelişimine başladıkları çağlar bunlar.
Aynen.
Evet.
Ve öğrenebilme yetilerinin en gelişkin, en özellikle
Oldu dönem.
Kesinlikle.
işler halde olduğu zamanlar. Ve siz de bunu çok doğru değerlendiriyorsunuz.
Evet. Evet, çok doğru.
İngilizceyi de onlara gün içerisinde öğretiyorsunuz. Efendim sizler buradan değerli misafirlerinize ve sizleri tercih eden değerli öğrenci ve velilerine buradan teşekkür edebilme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Van Merkez'den ve sektörünün en iyisi Kids Aloud Anaokulu'ndan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yıllara dayalı tecrübesi, profesyonel kadrosu, verdikleri kaliteli hizmetleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten mekan, ortam, çalışan kadro, öğrencilerimiz ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Van'dan ve sektörünün en iyisi Kids Aloud'dan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.